ürünlerde. Hemen hemen belki 8-9 ay önce babam COVID'e yakalanmıştı. Tam o esnada kendisi önerdi. Babam bir ay boyunca yoğun bakımda kaldı. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra yani fazla kullanamadım kendisini de ama kendisi çünkü reddetti. Reddetmesine rağmen ben bunları yani ısrarla kullandırmaya başladım. Hemen hemen bir 15.000 gün falan kullandırdım ve kendisinde yani bayağı bir fark oldu. Ee, en azından gücü kuvveti yerine geldi. Ayakta duramayan adam ayakta durmaya başladı. Neyse o, o şekilde kaldı. Bir de ben kendimde kullanmaya başladım. Ben de hemen hemen son dört yıldır kasık fıtığım var. Ee, böbreklere giden kanallar tamir edildi benim. Ee, o dikişlerin altından küçük bir fıtık çıkmış meydana ve ben bu fıtıktan çok çok yani ağrı ağır çekiyordum. Hatta biraz yol yürüyeyim veya ağır bir şey kaldırayım. Şöyle elimi yukarıya kaldırayım. Yani mutfakta falan iş yaparken dolapları falan kaldırıyoruz değil mi? Yani o şekilde hemen oradan minik bir fıtık vuruluyor. Ya yani ve adım atamaz hale geliyorum. Ve ben bu ürünleri yani son işte 6-7 aydır kullanıyorum. Fıtık ortadan kalktı. Ağrı yok. Yani şaşılacak şey, fıtık dediğimiz olay nedir? O derinin altından fırlayan ufak bir bağırsağın şeydir, fırlamasıdır. Ve o dikişlerin olduğu yerde artık fıtığım yok. <laughs>